Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Beni tanımayanlar için ben Şeyma. E, iki bin yirmi dört K P S S'ye hazırlanıyorum. E, şimdi hızlıca bugünkü programımı uygulamaya başlıyorum ve her zamanki gibi yirmi paragrafla güne başlıyorum arkadaşlar. E, bu paragraf kitabımda son on testim kalmış arkadaşlar. Yani bu demek oluyor ki son on gün. E, bunu bitirdikten sonra yeni paragraf kitabı alır mıyım bilmiyorum. Dediğim gibi Bursa'da yeni bir kitabım var, sıfır risk kitabı. E, ama Bursa'ya ne zaman gideceğim belli değil. E, o yüzden bunu bitirdikten sonra belki alırım diye düşünüyorum burada. Belki de almam, bilmiyorum. E, Bursa'ya gidişime bağlı. Bunu bitirdikten sonra duruma göre bakarım arkadaşlar. Ben hızlıca soru çözümüme başlıyorum. Bugün günümde planımda yani. yirmi paragrafım, üç tane tarih videom, iki tane tarih sorularım, kırk sekiz soru toplamda. iki tane matematik eğitimi videosu izleyeceğim. Daha sonra erken çocuklukta oyun gelişiminden otuz altı tane sorum var. Onu çözeceğim ve saat on birde soru çözüm kampına katılacağım. Planım bu şekilde arkadaşlar bugünlük. Böyle. O zaman dediğim gibi hızlıca soru çözümüme başlıyorum. Evet, paragrafımı bitirdim. yirmi tane sorumu çözdüm. Şimdi tarihe geçiyorum. E, tarihten önce izlemem gereken bir soru çözüm videosu var. E, ilk önce onu izleyeceğim, yarım saatlik. Ondan sonra da konularıma devam edeceğim arkadaşlar. Hızlıca videoya geçiyorum.
Bir ordu kurmak. Yani askeriyle alakalı bir şeyler gelmiş. Bakalım şıklar hangisi? İskan. Bak neydi iskan politikası? İskanın kelime manası yerleştirme demekti.
Yerleştirme.
Bunu Osmanlı niye yapıyordu? Aldığı bölgeyi Türkleştirip İslamlaştırmak ve elinde tutmak için yapıyordu değil mi? Doldur boşaltma yapıyordu. Anadolu'daki nüfusu Balkanlara, Balkanlardaki nüfusu Anadolu'ya. Yani bunları getirip götürüp o bölgede kalıcılığı sağlıyor. Bana ordu sadık diyor. Bu değil. Evet. Lonca. Zerre alakası yok. Neydi bu lonca? Esnaf teşkilatıydı değil mi? Selçuklular, ne Selçuklusu? De önce bu Abbasilerde fütüvve teşkilatı.
Ya of, duraklama işte.
Gezdiğim yerlerde İngilizce konuşurken, adres sorarken, bir şeyler isterken o kadar zorlanıyordum ki.
Reklamlardan nefret ediyorum.
Kendimi ifade etmeye çalışırken nasıl çekiniyordum, nasıl geriliyordum anlatamam.
Sus artık.
Okul İngilizce'de sana özel bir ders programı ile yedi yirmi dört.
Lonca da değil, evet.
Teşkilatıydı. Abbasilerde fütüvve, Selçuklu'da ahi, Osmanlı'nın ilerleyen sürecinde de neye döndü? Loncaya, yani esnaf teşkilatına döndü. E bu da işte çocuğu alıyorlar, yetiştiriyorlar. Üretimde, kalitede, standartizasyonda böyle bir şey, birlik beraberlik. Bundan sonra bu da ticari bir şey. Parayı soruyor, orduyu soruyor. Geçtim. Ekber ve erşet sistemi. Ha. Bu da benim neyimle alakalıydı? Bu da benim veraset sistemim ile alakalıydı. Neydi veraset? Ülke, hanedanın erkeklerinin ortak malı değil mi? Bu İslam öncesinde böyleydi. Sonra birinci Murat buna bir ayar çaktı. Birinci Murat ne dedi? Bak nasıl olay? Ben Ana Hakan Kağan'ım değil mi?
Sadece hanedan.
Benim töreme göre değil mi? Beş tane oğlum var. Beş tane kardeşim, beş tane de amcam var değil mi?
Padişahın oğulları.
Hepsinin de beşer tane çocuğu vardı. Soru, benim anlamı diktim. Başa kim geçerdi? Hepsinin başa geçme hakkı vardı. Kızlar başa geçemiyordu. Veliaht atama yoktu. İlla ne çıkacaktı? Taht kavgası. Benim kısa sürede yıkılmamda bu etkili. Doğru mu? Şimdi bu yedi bin yıl böyle devam etti. Sonra, sonra, sonra birinci Murat buraya bir ayar çaktı. Dedi ki ülke, padişah ve oğullarının vardır dedi. Bir anda kardeşlerini, yeğenleri, amcaları, amcaoğulları tasfiye etti. Ama başa kim geçecek belli mi? Değil. Fatih ülke padişahındır dedi. Kardeş katlini getirdi.
Kardeş katli.
Yine başa kim geçecek belli değil. Film nerede koptu? Birinci Ahmet'in getirdiği Ekber ve Erşet'le koptu. Yani hanedanın en büyüğü, hanedanın yaş olarak en ileri olanı ve Erşet en olgun olanı devletin başına geçerdi. Şimdi ben padişahım, iki oğlum var. Kutalmış, on iki yaşında, İlteriş, beş yaşında değil mi? Ben de gittim. Kim geçiyor başa? Kutalmış geçiyor. Böylece verasette kesinlik olduydu ama başa hiç büyükler geçmedi. Hep kim geçti? Çocuk yaşta padişah, saray kadınlarının yetkisi var. Bak. Öyle olmaz. Tamam, öyle olmaz. Ama dur, bu bir olay daha. Tamam, oğlanları artık sancağa göndermiyoruz. Sarayda kafes var. Kafes deyince aklına şey gelmesin. Böyle mesela falan değil değil. Hayır, yanındaki o bölümde kafes deniliyor. on beş yaşında. Şimşirlik uygulaması diye geçer. Tamam ama tamam oğlanlar sancağa gitmiyor. Hatta çıkmıyor. Daha sıkıntı şu. Lan baba öldü. Başa kim geçecek? İşte birinci Ahmet orada getirdi. Ekberi Erşet sistemi getirdi. Yani hanedanın en büyüğü, tamam, hanedanın en olgunu devletin başına geçer dedi. Böyle şimdi padişah iki oğlum var. Kutalmış, İlteriş değil mi? E, Kutalmış on iki yaşında, beş yaşında. Benden sonra kim geçiyormuş? Büyük olan geçiyormuş. Ama dur, burada bir daha eklendi. Sadece oğlanlar değil. Kardeşler, kardeşlerin oğulları, yeğenler, amcalar, amcaoğulları da dahil oldu. Hayatına birinci Murat onları ekart etti ya. Şimdi gene onlar da geldi. Amcalar, yeğenler de, kardeşler, yeğenler de, amcaoğulları da onlar da başa geçer dendi. Böylece artık verasette ne var? Verasette kesinlik var. Şimdi burada öğrenci şunun peşinde. Sancağı çıkma usulü kim aldı? Bunu kim getirdi? Tamam bak oradaki olay şu. Abi ben sana demiyorum. Tamam. Üçüncü Mehmet Sancak'tan son padişah. Oğlum ama
Şöyle biber kızartıyorum arkadaşlar. Bunu yoğurtlayacağım. Eşim çok seviyor. Bugün böyle geçiştirmeli bir menü olacak. Bir de karnabahar kızartacağım. Yanına salata yaparım. O kadar. Yani yeterli olur diye düşündüm. Eşim hemen gelip yiyip çıkacak çünkü e, maça gidecek yine her zamanki gibi. O yüzden böyle hızlı bir şeyler olsun dedim. Biber kızartıyorum yoğurtlu. Çok seviyor bunu yani neden bilmiyorum ama gerçekten çok seviyor. O yüzden böyle bir şey yaptım. Soframız böyle.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Biraz yandı gibi ama olsun.
Soru. Bir, Dördüncü Ahmet'ten sonra böyle geldi. İlk tek bütçeyi yaptı, yetti. Sonra Köprülüler. Ha, dördüncü Mehmet çocuk yaşta başa geçti. Annesi Hatice Turhan Sultan dedi ki gel Köprülü Mehmet. Ne olur dedi, gel dedi. Ne olur dedi, gel. Gel dedi, tamam mı? Şu dedi Mehmet'e şey gel. Ee, bir düzelt şunu dedi. Köprülü Mehmet de tamam. Dördüncü Mehmet zamanında Mehmet. Tamam. Tamam gelirim ama şartlarım var dedi. Şartlı olarak başa geçen ilk sadrazam kimdir? Köprülü Mehmet Paşa'dır. Şartlarım dedi. Üç şartım var. Bir, saray benim işime karışmayacak. Özellikle saray kadınları. Güven olmuyor, adamı götürüyorlar dedi. Bir, saray işine karışmayacak. Tamam mı? Saray kadınları işine karışmayacak. Bir diğeri dedi ki, bir dedi ki ben dedi saraydan kimseye güvenmiyorum. Özellikle saray kadınlarına. Ben kendi kadromla çalışırım. Kendi adamlarımı getiririm, diğerlerini bilmem dedi. Bu ikinci şart, saray işine karışmıyor. Kendi kadromla çalışırım. Ve üçüncü şart, bana sormadan şunu neden ettin demeden, şunu neden ettin demeden beni idam etmeyeceksiniz dedi. Üç şart anladın mı? Saray karışmayacak, kadınlar özellikle kendi kadrosu çalışacak ve sonunda idam edilmeyecek. Bak kendini garantiye alıyor. Bu durum otoritenin zayıfladığını da gösterir. Şimdi ben sana diyorum ki gel Mehmet'e sadrazam ol, tam boşluk bir patron lazım ama diyor. Niye? E, sıkıntılar var, can korkusu var. Tamam. Başa geçti Köprülü Mehmet. Sonrasında bayağı üç dört tane daha onun soyundan gelenler geçtiler. Bunlar duraklamada yükselmeyi yaşattılar. Alınamayan Girit'i Köprülüler aldı. Bucaş Antlaşması'yla Batı'da en geniş sınırlara bunlar ulaştı. Bak ne yazılan Girit'i aldılar. Bucaş'la Batı'da en geniş sınırlara ulaştılar. Ama Merzifon'da bunların damadı. Tamam. bin altı yüz seksen üçte film ne oldu? Koptu. Son benim bildiğim Hamzazade Hüseyin. Son Köprülü. O galiba onun zamanında mesela Naima tarihi başlıyor. Osmanlı'nın ilk vakanüvisidir. Halepli Mustafa Naima Efendi. Tamam. bin yedi yüzlerin başında bin altı yüzleri anlatmaya başlıyor. Şey olarak geliyor. Anlaştık dedim ve ahanda duraklama dönemi yani on yedinci yüzyıl bin altı yüzlerin isyan, ıslahat, ıslahatçıların hikayeleriyle beraber ahanda böyle. Buradan bileceğim bir genç Osman. Tam şurada kaymak gidelim. Tamam sordu ÖSYM. Bir de şu Batı'nın Avrupa'nın etkisi yoktur. ÖSYM döndü dolaştı bunları sordu. Al bir tahtada hepsi burada. Bayramında sormayı verdi. Yok okumuyor, etmiyor, durmuyor. Yapma şansın da yok. Şimdi sonraki ders ne var? Gerileme dönemi. Hazırlıklı ol. Prut'ta ne oldu? Baltacı Mehmet Paşa ne yapacak? Çarıcı Katerina'nın tüllü çadırında neler oldu? Pasparoç'ta bizi bekleyen tehlike ne? Hepsi ve daha fazlası az sonra. Haydi görüşmek üzere.
Şimdi bekleyin. Kamerayı bu tarafa alayım da sizinle bir konuşma yapayım. Evet arkadaşlar, gördünüz, tarih videomu bitirdim. Yani planladığım tarih videosunu bitirdim. üç tane izleyeceğim demiştim. üç tane izledim. Ama iki tane matematik eğitim videosu izleyeceğim demiştim. İzleyemedim. Saat şu anda sekizi on geçiyor. Ben hızlıca e, söylediğim oyun gelişimi sorularını çözeceğim arkadaşlar. Çünkü bugün saat on birde onların çözümü yapılacak. E, toplam otuz altı tane soru var. Hemen onları çözeyim. dokuz olmadan onları bitireyim. Sonra da iki tane tarih testi çözeceğim demiştim. Onları çözeceğim. İnşallah iki tane değil bir tane çözerim. Çünkü şeyden Osmanlı yükselişten bir test kalmıştı. Onu bitiririm arkadaşlar. Onu çözeceğim. E, matematik videolarını izleyemem artık. Çünkü vaktim ona yetişmez diye düşünüyorum. Onu yarın artık izlerim. Bugünkü planım istediğim gibi olmadı. Siz de gördünüz yani. Ama yine de hani güzeldi. Bir tık iyiydi yani. Ya şöyle bir şey var. Yani bugün eşimle birlikte uyandım. Evet, eşime kahvaltı hazırladım ama ondan sonra geri uyudum. Yani uyanmak <laughs> istemedim bugün. Gerçekten benim için zor oldu. Hmm, o yüzden <laughs> güzel olmadı planım ama olsun, yarın inşallah diyelim. Yarına kadar kendimizi toparlayalım.
Her zaman istediğiniz gibi olmuyor arkadaşlar. Yani bilmiyorum. Bu K P S S sonrası ne olur onu da bilmiyorum. E, sonucumu şunu şuradan hemen söyleyeyim. Yani e, sonucumu eğer açıklandığı zaman iyi de olsa kötü de olsa paylaşmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Yani neden açıklamadın, kötü mü, atanamıyor musun, şöyle mi böyle mi diye ileride bana sorulmasını istemiyorum. Paylaşmak istemiyorum. Ne zamanki atandım ya da ne zamanki atanamadım, işte o yazıyı gördüm, o zaman paylaşırım. Sonucumu dediğim gibi paylaşmak istemiyorum. Ama bilmiyorum, duruma göre bakarız. Böyle <laughs> arkadaşlar. Neyse, çok konuşmadan şu sorularımı da çözeyim ve geleyim. Hızlıca otuz altı tane oyun gelişimi sorusu saat on birde çözümleri yapılacak. Bunu bir an önce çözmem lazım o yüzden. Böyle katmer kızartıyorum. Eşim geldi onun için. Şöyle de dondurmamız var. Bunu da çıkarttım. Üstüne de dondurma koyacağım. Güzel oluyor. Biz sevdik bunu. Kızardı. Bayağı güzel ya. Şöyle üzerine de dondurma koyduk. Hepsine koymadım. Burada dondurmamızı da aldık zaten. Böyle. Gayet güzel.
Remember the days we were young.
Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Saat şu anda on bire on var. Ee, can dersimi bekliyorum. Soru çözüm kampına katılacağım biliyorsunuz ki. Sorularımı çözdüm. Tarih sorularını da çözdüm. Ee, planımda sadece matematik eğitimi videolarını izlemek kalmıştı. Onu yapamadım. Sağlık olsun, artık yarına diyoruz. Bugün de böyle geçti. Yarın inşallah e, eşimi gönderdikten sonra uyumayacağım. İnşallah. Ondan sonra devam edeceğim çalışmalarıma. Ee, bir ses geldi de anlam veremedim. Eşim uyuyor, o yüzden kısık sesle konuşuyorum. Yarın yine yirmi paragrafla başlayacağım. Ee, günüme yine tarih ve diğer derslerle devam edeceğiz. Rehberlikte biraz sıkıntı çekmeye başladım yine. Anlıyordum aslında ama son derste e, pazar günü. Son dersten bir şey anlamadım gibi geldi. Bilmiyorum, o yüzden başka hocadan da dinleyebilirim ya da Kral Akademi'nin iki bin yirmi üç hocasından dinleyebilirim. Daha tam karar veremedim. Bakacağım ona da duruma göre. Böyle beş dakika sonra işte beş altı dakika sonra dersim başlayacak. Oradan da kısa bir şey çekerim sizin için. Daha sonra da videoyu kapatırım. Görüşmek üzere.
Şimdi Barthel'in e, altı tane oyun türü var biliyorsunuz. Uğraşısız oyun, izleyici oyun, tek başına oyun, paralel oyun, birlikte oyun ve e, son olarak da arkadaşlar kooperatif yani işbirliğine dayalı oyun olmak üzere arkadaşlar kaç tane oyun türü var? altı tane oyun türü var. E, Ö S Y M bunları soruyor arkadaşlar. E, şimdi e, bu benim yazdığım soru üzerinden baktığımızda hangi oyun türüdür diye bakalım. E, videodan izleyen arkadaşlar için de söyleyeyim. Burada hazırlamış olduğum otuz altı tane soru var. E, bu otuz altı sorunun arkadaşlar e, bir kısmı benim yazdığım. Bir kısmı sınıf öğretmenliği ve beden eğitimi R A B T'de çıkmış olan sorular. E, bir kısmı açık öğretimde e, sınavlarda e, soruyu hazırlayan akademisyenlerin soruları e, şeklinde bir harman yaptık. E, benzer sorular sınavda gelebilir diye dikkat edin. Şimdi arkadaşlar ben bir tekrar edelim. Konuyu ondan sonra soru yükün cevabını yapalım. Tamam. Şimdi katılımsız oyun diğer ismiyle de uğraşısız oyun değil mi? Katılımsız, uğraşısız oyun. Uğraşısız oyun. Şimdi bu oyun türüyle ne karışabilir? İzleyici oyun türü karışabilir değil mi? Bu iki oyun türünde de çocuk oyuna aktif olarak katılım sağlıyor muyum? Bakın bu, bu iki oyun türünde de çocuk oyuna katılım sağlamaz. Tamam? Katılım sağlamaz. Peki hocam farkı ne? Farkı birincisi ilgi. Katılımsız uğraşısız oyunda oyuna ilgisi yok. Tamam? Ancak izleyici oyunda ise oyuna nesi var? İlgisi var. Katılımsız uğraşısız oyunda oyun alanına, oyun alanına fiziksel yakınlık gösterir mi? Yani o alana doğru yönelir mi, izler mi? Fiziksel yakınlık var mıdır? Fiziksel yakınlık yok. Ancak izleyici oyununda alana fiziksel yakınlık var mı? Var. Alana yaklaşır. Tamam. Peki, peki. Tek yönlü iletişime girme gereksinim duyar mı? Örneğin böyle sorular sorar mı? Tek yönlü iletişim var mı?
Katılımsız uğraşısız oyunda tek yönlü iletişim de yok. Tamam. Ancak izleyici oyunda tek yönlü iletişim var mı?
Var.
Tek yönlü iletişim. İletişim var. Tamam. Tek yönlü iletişim ne demek? Soru sorarsın karşıdan cevap alamazsın. Tamam. Tek yönlü iletişim dedim bu. Ya da mesela o yorum yapar, kimse onu kale almaz. Şey vardır ya, e, bak şu yorumu hiç unutmayın. Her e, şeyde, sülalenin içerisinde ben ona her bokolog diyorum. Her bokolog vardır. Her şey yorum yapar ama kimse cevap vermez, dinlemez onu. Anladın mı? Maç izlersin, yorum yapar, şunu yapar. Hani kadınlar dikişten konuşur, onu yapar. Anladın mı? Hani her şeyi bilir, her şeyi konuşur. Kimse de kale almaz onu. Ha, işte o aslında her bokolog izleyici oyun yapıyor. Oyunları da almıyorlardı mesela. Okuya oynanıyor ya, ilk dördüncü olmaz. Halı sahaya gidiyor ya, takıma alınmaz o. Ha. Aslında umursamaz. Şimdi soruya baktığımız zaman. Itırsu, tamam mı? Benim meşhur Itırsu var, Boğaçan ablam var. Itırsu okuldan yedinci sınıfa ev arkadaşlarıyla birlikte gelmiş. Ve isim şehir oyunu oynamaya başlamışlar. Tamam mı? Güzel oynuyorlar. Şimdi peki odada bulunan kardeşi Boğaçan oyunları izlemiş. Ancak ablasının oyununa ilgi göstermemiş ve iletişim kurmamış. Ha, ilgi yok, ilgi yok, iletişim de yok arkadaşlar.
Katılımsız.
Tamam. Sadece ne yapmış? Şey gibi. Ne yapıyorlar la bunlar demiş. Ha demiş oyun oynuyorlar demiş. Tamam mı? Yani Boğaçan sadece oyun oynadıklarının farkında. En fazla ne biliyor? Ha bunlar isim şehir oynuyorlar demiş. Ablasının yanına yaklaşmış mı? Soru sormuş mu? İlgi göstermiş mi? Hayır. O zaman oyun türü benim için katılımsız oyun olacak.
Yes.
Tamam.